Amaç yazılı gözükmesiydi. Yazılı birini çağıran mı? Gerek yok ya. Çok önemli değil.
Bu benim için hani derler ya, tarih tekerrürden ibarettir ama bu bir tevafuğa da dönüşmüş oldu yani. Bu bir tevafuk oldu. Babamın ilk görevlerine başladığı yerde göreve başlıyorum. Kardeşim de babamın emekli olduğu yerde göreve başlaması güzel bir tevafuk oldu. Benim için de ayrı bir gurur oldu, ayrı bir onur oldu. Bu bizim için bir, bu hizmet bir geleneğe dönüştü gibi bir şey oldu. Bunu bizden sonraki kuşaklara aktarabildiğimiz kadar güzel, olumlu bir şekilde sadece kendi içerimizde değil, bunu komşularımızın, işte arkadaşlarımızın, eş dostlarımızın çocuklarına bu mesleği sevdirebilmek adına her şeyi yapabildiğimizden herkes emin olabilir.
Evet çocuklar, birinizi daha önce yaptık bekçi. Diğerinizi babam köyden gelmiş zaten, bu tren yolunun sökümünde çalışmış. Demir yolunda yani Mudanya'ya giden tren. Vatana hizmettir. Allah'a hizmettir.
E, bu mesleğe girerken her zaman e, insan babasını örnek alır ya. Ben de aslında babamı örnek alarak girdim. Dedem de bekçi ama dedemi pek hatırlamıyorum. Bilmiyorum daha doğrusu. E, babama örnek aldım. Ondan sonra da abim bu mesleğe girdi. Merakım bir kat daha arttı. Keles'teyken e, ilkokul ve ortaokul öğrenimimi Keles'te okurken babam işe gider, ben de okula giderdim. Hep hayal ederdim. İlçe Emniyet Amirliği'nde inşallah benim de bir işim olur. Yani orada göreve başlarım neticesinde. Öyle bir hayalim vardı. Allah nasip etti bana da. E, mutluyum. İşimden de memnunum.
Remontlarında çalışmış. Yüksekler, yüksek remontları var ya. Hı hı.
Telkiniyle biz niye gitmeyelim demiş. Biz de gidelim Bursa'ya demiş. Gidelim demiş. Almış neyse. Ben daha da çok seviniyorum. Sağ olaydı rahmetli. Herhalde. Benim için e, fevkalade hem benim hem ailenin bu göreve aşina olduğu için diye düşüneyim. Öyle düşünüyorum. Çünkü bizim ailelerimizde bu buna gayet hanımlar, eşlerimiz de riayet ediyorlar. Çok destekliyorlar yani. Onlar böyle desteklemeseler biz bu zamanı getiremezdik. Sürekli geceyiz. E sürekli iyi insanla halimiz, işimiz yok. Kötü insanlarla işimiz var. Her akşam sabaha kadar ne olduğu bilinir. Gecenin şahidi olmaz. Neler yaşanıyor gece? Çok şeyler yaşanıyor. Olumsuzluklar zaten. Gece olumsuzlukların perdesidir.
Ama üç nesil bu olumsuzluklara karşı
Kötülüklerin perdesidir. Bu olumsuzluklara karşı önce kendimizi korumuş oluyoruz. Bu görevi seçmekle, bu işi seçmekle. Ben buna inanıyorum yani. Biz önce kendimizi koruyoruz. Çünkü ben kendimi koruyamazsam bu toplumu zaten koruyamam.